Yeni doğan hayvan yavruları o kadar küçük ve sevimli ki fotoğraflara saatlerce bakıp bu ne tatlılık diyebilirsiniz. Birbirinden bu sevimli hayvanlar görenleri kendine adeta hayran bırakıyor. En vahşi hayvanların yavrularına bakınca bile aslında ne kadar masum olduklarını anlayabiliyoruz. Peki sizin en sevdiğiniz hayvan hangisi? Yorumlarda bizimle düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Gelin bu videoda küçüklük halleriyle hepimizi şaşırtan hayvanlara hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Kızıl Panda. Küçük veya kızıl panda, kızıl panda olarak da bilinir. Etçiller takımından çok ürkek ve tehlike altında olan bir tür. Üstünü yalayarak temizlerken bir kedi andırdığı için kedi ayısı da denilir. Etkinlik gösteren bu hayvanlar tek başına çiftler ya da aile grupları halinde yaşar. Dişiler yaklaşık yüz otuz gün süren gebelik döneminin ardından baharda bir ya da iki yavru doğurur. Uysal bir hayvan olan küçük panda kolayca eğitilebilir ama dokunulmaya karşı oldukça duyarlıdır ve genellikle hemen tepki gösterir. Hayvanat bahçelerinde yaygın biçimde sergilenmekte ve sevimli halleriyle en çok ilgi toplayan hayvanların başında. Keçi. Keçiler büyüdükçe daha inatçı olabiliyor. Ancak bu onların hoşumuza giden özelliklerinden biri. Yavruyken yaptıkları yaramazlıkları görünce eğlenmemek mümkün değil. Pek çok video paylaşım sitesinde keçi yavruları ile ilgili güzel ve eğlenceli videolar bulunmakta. İnsandan sevgisini hissettikleri zaman daha çılgın oluyor. Kim bir keçi yavrusunu sevimsiz bulabilir ki? Adeta bir bebek gibi ilgilenmemizi çok seviyor. Sadece videodaki yavru keçinin tatlılığına bakın. Siz ne dersiniz? Keçiler en sevimli hayvanların başında yer alabilir mi? Gergedan. Gergedan yeryüzünde filden sonra en iri kara hayvanlarıdır. Peki hiç daha önce yavru hallerini görmüş müydünüz? Aslında yavru hallerini görünce bir o kadar ürpertici ve tehlikeli olmadıklarını anlayabiliyoruz. Gergedan yeryüzünde filden sonra en iri kara hayvanlarıdır. Adeta yavru bir ceylanı andıran bu minik hayvanların büyüyünce tonlarca bir ağırlığa ulaşacağını kim düşünebilir? Evet, bir gergedan elli yıl kadar yaşayabilir ve en ağır olanları altı ton ağırlığında oluyor. Sevimli ile görenleri mest eden yavru gergedanlar büyüyene kadar annelerinin yanından asla ayrılmak istemezler. Nesilleri tükenmek üzere olduğu için biraz şanssız olduklarını söyleyebiliriz. Bunun nedeni ise insanoğlunun bilinçsizce gergedan avlamaya devam etmesi. Çöl tilkisi. Çöl tilkisi, fennek tilkisi olarak da bilinir. Köpekgiller familyasının en küçük mensubudur. Çöl yaşamına çok iyi uyum sağlamış, Kuzey Afrika'da ve Arap Yarımadası'nda rastlanabilen bir tilki türüdür. Zaten küçük bir yapıya sahip olan çöl tilkisi yavrusuyla bizi şaşırtmaya devam ediyor. Sevimli olduklarından dolayı pek çok insan beslemek istese de Aslında bu sakıncalı bir durum. Çünkü çöl tilkileri doğaya daha çok alışkın bir hayvan türü. Çöl tilkileri bu kulakları sayesinde hem sıcaktan korunuyor hem de çöldeki yırtıcıları daha iyi duyuyor. Tabii yine o kulaklar sayesinde tuhaf bir tatlılık da kazanmıyor değiller. Su aygırı. Su aygırı, Nil aygırı olarak da bilinir. Su aygırı giller familyasından çok büyük memeli bir otobur hayvan. Zaman zaman insanlara saldırdığından fazla yaklaşmamaları yönünde uyarılar yapılır. Ancak yavru hallerini görünce bu kuralın aslında geçersiz olduğunu çok daha iyi anlayabiliyoruz. Su aygırları yavrularını su içinde doğuruyor. Yüzmeyi doğuştan bilen bu yavrular anneleri tarafından su altında da emzirilebiliyor. Bunun için suyun altına dalmadan önce derin bir nefes alan yavru su aygırları dalış esnasında kulaklarını ve burun deliklerini kapatıyor. Vahşi görünmesine rağmen vejetaryendir. Yani sadece bitkilerle beslenir. Su aygırı yavrusuna ne mi denir? Doğru cevap buzağı. Evet, ineklerde olduğu gibi su aygırı yavrusuna da buzağı denir. Su aygırı yavrusu anne tarafından yedi sekiz yaşına kadar korunur. on sekiz ay süt emen su aygırı yavrusu sonra aslında anneye ihtiyaç duymaz. Ancak anne su aygırı yavrusunu yedi sekiz yaşına kadar bırakmaz. Ayı. Ayılar gerçekten güçlü hayvanlar ve bunu kendilerini korumak için sonuna kadar kullanırlar. Genelde ormanda ayının yaşam alanına giren insanlar saldırıya uğruyor. Hayvanlar aleminde yavrusuna en düşkün hayvan ayılardır. Bu düşkünlük o kadar aşırıdır ki pek çok ayının yavrusunu severken istemeden öldürdüğü bilinmektedir. Hatta bu durum bir atasözüne konu olmuş, ayı yavrusunu severken öldürürmüş. Bu söz aşırı sevgisiyle yanındakileri bunaltan, kıran ya da zarar veren insanlar için kullanılır. Yavru hallerini görünce sevmemek sanki imkansız. Yine de ayılar bu bebekleri severken biraz hassas olmasını bekliyoruz. Panda. Panda popülasyonunun son zamanlardaki artışına rağmen pandaların sayıları hala az ve yaşamalarına yönelik tehditler devam etmekte. Panda yavruları yetişkin pandalara göre çok küçüktür. Doğduklarında ortalama yüz gram ağırlıklarında olurlar. Başka hiçbir memeli hayvanın yavrusu yetişkininden bu kadar küçük olarak dünyaya gelmez. Kangurular hariç yeni doğan pandalar her iki saatte bir emzirilme ihtiyacı duyarlar. Beslenme aralarında da anne genelde yavrularını bırakmaz. Ön ayaklarının üstünde onları taşımaya devam eder. Hareket halindeyken de yavrularını nazikçe ağzında taşır. Yavrular üç aylık olduğunda yürümeye başlarlar. Panda yavrusu bir buçuk yaşına geldiğinde elli kilogram ağırlığına ulaşır ve bambu yiyebilecek kadar güçlü ve sert dişlere sahip olur. Artık onun için annesinin yanından ayrılma vakti gelmiştir. Yetişkin pandaların çoğu yalnız yaşamayı tercih eder. Doğrusu pek de bir araya gelecek zaman bulamazlar. Çünkü bu yavaş hareket eden hayvanlar günün on dört saatini bambu yiyerek geçirirler. Vahşi hayatta bin, hayvanat bahçelerinde ise yüz kadar panda kaldığı sanılmaktadır. Artık nesli tükenmekte olan pandaların çoğu bambu ormanlarının yoğun olduğu Çin'in güneybatısındaki sisli, yağmurlu dağ eteklerinde yaşamayı tercih eder.
Bizon. Bizonlar maalesef Amerika kıtasında bilinçsizce avlanılması sonucu birçok türünün nesli tükenmiş, birçok türünün ise tükenme tehlikesi sürmektedir. Geçtiğimiz yıl Kanada'nın batısındaki Alberta'da ulusal bir parkta yüz kırk yıl sonra ilk bizon yavruları dünyaya geldi. Banff Ulusal Parkı'nda doğan üç yavruya açık kırmızıya çalan kürkleri nedeniyle Küçük Kızıllar lakabı takıldı. Parkta yavruları ilk kez görenler şaşkınlıklarını gizleyemediler. Bu kadar sevimli olduğunu kimse bilmiyordu. İnternette ise en çok paylaşılan fotoğrafların arasında yer almayı başardılar. Koala. Kalın ve kuyruksuz gövdesi, yuvarlak ve tüylü kulakları ile büyük ve kaşık şeklinde burnu ile koala ilginç hayvanların başında yer alıyor. Asosyaldirler. Anne koalalar yalnızca bakıma ihtiyaç duyduğu sürece yavruları ile ilgilenirler. Keseli hayvanların oldukları için koala yavruları gelişimini tamamlamamış olarak doğduktan sonra sürünerek annelerinin keselerine girer ve yaşamlarının ilk altı ila yedi ayını burada geçirirler. Yavrular bir yıl içinde sütten kesilir. Koala yavrusu on üç haftalık yeni doğan elli gram ağırlığına ulaşır ve kafası doğumdaki halinin iki katına ulaşır. Gözleri açılmaya, alnında, ensesinde, omuzlarında ve kollarında ince tüyler çıkmaya başlar. yirmi altıncı haftanın sonunda tüm kürkü çıkan yavru yetişkinlere benzer ve kafasını keseden çıkarmaya başlar. Tapir. Tapir domuza benzeyen, burunlarının kavrama özelliği olan ve otlanarak beslenen büyük memelilerden oluşan Tapirus cinsindeki hayvanların ortak adıdır. Güney ve Orta Amerika ile Güneydoğu Asya'nın çengel ve ormanlık bölgelerinde yaşar. O yüzden bize biraz yabancı. Yine de onun yavrusunu kesinlikle görmeniz gerektiğini düşünüyoruz. Keşke büyümese dediğimiz yavru tapir daha çok yeni oyuncak arkadaşımız gibi görünüyor. Bebek tapirler doğduktan üç beş yıl sonra yetişkin olurlar. Dişi tapirler erkeklere oranla daha erken yetişkin olurlar. Yeni doğan yavru tapir koyu kahverengi ve beyaz, soluk renkte çizgi ve beneklere sahiptir. Büyüdükçe renkleri değişime uğrar ve türüne ait renklere bürünür. Emzirme devam ettiği sürece anne ve yavru beraber yaşarlar. Kurt. Kurtlar hem ülkemizde hem de dünyada yaşayan birçok efsaneye ve mitolojiye konu olmuş muhteşem canlılar. Onların en çok ulumalarını ve sürü halinde avlanmaları gibi özelliklerini biliyoruz. Canavar olarak da bilinen kurtlar göründüğünün aksine oyuncu, sosyal ve çok utangaç hayvanlardır. Kurtların gebeliği yaklaşık altmış beş gün sürer. Doğan yavrular gözleri ile kulakları kapalı halde yaklaşık dört yüz elli gram ağırlıkta dünyaya gelir. Kurt yavruları mavi gözlü doğar. Fakat sekiz aylık olduktan sonra gözleri zamanla sarı renge döner.
Kaplumbağa. Kaplumbağa çok sert ve kemiksi bir kabuk içinde yaşayan, ağır yürüyüşlü, dört ayaklı sürüngen bir hayvandır. Hareketleri yönünden ne kadar telaşsız ve ağır hayvanlarsa onların tarih boyunca gelişimi de o kadar yavaş olmuştur. Birçok kaplumbağa yavrularken yaklaşık yüz iki yüz adet yumurta yumurtlamasına rağmen neredeyse bütün türlerin nesilleri tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Yavru halleri çok seviliyor. O yüzden pek çok insan satın almak istiyor. Kaplumbağalar öteki sürüngenlerle birlikte Mezozoik'in ilk dönemi olan Trias çağında ortaya çıktılar. iki yüz milyon yıldan beri kaplumbağaların vücut yapıları önemli hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Halbuki kaplumbağalar dünyada soyu henüz tükenmemiş en eski hayvanlardandır.